Türkiye'nin ilk insanlı uzay misyonu geçtiğimiz hafta başladı. Alper Gezeravcı ilk Türk astronot olarak şu an uzayda. Kendisiyle gurur duyuyoruz. Alper Gezeravcı uzaya çıkarken yanına ailesine ait bir yörük eşyası almış. Biz de bunu eğlenceli bir içeriğe dönüştürdük ve kampüsteki öğrencilerimize uzaya çıksanız yanınıza alacağınız ilk üç eşya ne olurdu diye sorduk.
Bir yastık, bir yatak, bir de bilgisayar sanırım. Ben uykuya çok hasretim. Uyuyamayanlarla birazcık dalga geçerim.
Yakın arkadaşım A G alırdım, gitarımı alırdım, penamı alırdım.
E, tabletim, kitap ve sevdiklerimin fotoğrafı.
Ee, telefonumu alırım, kıyafetlerimi alırım. Bir de en yakın arkadaşım, kardeşimi Enes'i alırım. Enes Bayır. Bu kadar yeterlidir bence.
Ben de uzaya çıksam e, bir fotoğraf makinesi alırım onun için. Kardeşim Alper'i alırım. Bir de yiyecek alırım. Boğa burcuyum, biraz yemeği seviyorum.
Yani ilk başta su alırdım. Orada sıkılırım. Arkadaşımı alırım yanıma, dedikodu yaparız. Başka bir tane de fotoğraf makinesi alırım, hatıra olsun diye her şeyi çekerim.
Yanıma bir tane barbunya plakisi konserve alırdım. Bozulmaz zaten, uzayda rahat olur. Bir tane GoPro alırdım. YouTube'a şey çekerdim, video çekerdim. Prim yapardım. <laughs> Bir tane de çay alırdım. Türk iş çay. Öyle gezerdim.
Evet, e, telefon alacağım, para alacağım, bir de şarj aleti alacağım.
Öncelikle vereceğim ce- cevaplar bireysel olduğu için kimse sorgulamasın beni. İlk önce pijamalarımı alırım çünkü rahat bir insanım ve rahat bir zaman geçirmek isterim. Ondan sonra basketbol topunu alırım çünkü hayatımın yedi yirmi dördü basketbolla geçiyor. Onun dışında yani boş zamanlarımda şiir okumayı sevdiğim için şiir kitabımı alırım.
Lip balm, su ve yakın arkadaşımı alırım.
Telefonum, modemim, bilgisayarım.
Makyaj malzemelerimi alırım, orada sıkılmayayım. En yakın arkadaşımı asla unutmam. Tek başıma orada olmaz. Bir de yiyecek alırım, içecek bir şeyler de alırım. Olur, bu kadar.
Ee, güneş gözlüğüm, aile fotoğrafı ve el kremi.
Biz e, iç mimarlık öğrencisi olduğumuz için mecburen bir bilgisayar gerekiyor. E, kahvesiz yapamayacağım için bir kahve, bir de müziksiz <laughs> yapamayacağım için müzik, o kadar.
E, telefon, kulaklık, kitap olurdu herhalde.
İlk olarak köpeğimi alırım. Daha sonra kötü insanları alırım. Uzay boşluğundan atmak için dünyayı onlardan kurtaracağım. Son olarak da Türk bayrağı alırım çünkü ırmağın akışına ölürüm Türkiye'm diye bağırmak istiyorum.